Evde yokum. Yokum oğlum, yokum, anlamıyor musunuz?
Can, aç kapıyı kardeşim, benim Tarık abin. Can, niye açmıyorsun kapıyı? Merak ettik seni. Korkutuyorsun bizi abicim.
Korkunun ecele faydası yok abi. Rahat olun.
Hayatta tek başınaymışsın gibi yaşayamazsın Can.
Tek başımayım ama artık öyleyim yani.
Sen 40 yılda bir gördüğün ablan için bu haldesin. Bir de beni düşün. Bir de beni koy yerine. Ben hayatımın anlamını yitirdim. O benim her şeyimdi. Ben günlerdir o yatağa, o buz gibi yatağa yoncamsız giriyorum. Sanki yatağa değil de mezara giriyorum ulan.
O mezara girmesi gereken bendim abi. Niye ablam anlayamıyorum.
Bu sorunun bir cevabı yok. Düşünerek bulamazsın bazı şeyleri. Yok, yok. Allah'ın takdiri, yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Oğlum ben doktorum lan, ben doktorum. Ben bir şey yapabildim mi ha? Elimden ne geldi? Tutabildim mi onu hayatta? Tutabildim mi yanımızda? Yalvarırım bana bunu yapma. Ben bu haldeyken, içim paramparçayken bana bunu yapma. Sabah uyanmak için benim hiçbir sebebim yok oğlum artık. Yok. Benim burada seni teselli etmeye değil, benim senin dostluğuna ihtiyacım var.
Abi benim de ablama ihtiyacım var. Zamanı baştan almaya ihtiyacım var abi. Sen ona hayatı boyunca iyi davrandın. El üstünde tuttun. Mutlu ettin abi onu. Ama benim hiç öyle bir şansım olmadı.
Artık da olmayacak abi.
Hepimizin ona ihtiyacı var. Hepimiz. Ama artık yok. Bunu kabullenmek zorundayız Can. İçimiz kan ağlaya ağlaya bunu kabul etmek zorundayız. Senin ablana ihtiyacın var değil mi? Benim de karıma ihtiyacım var oğlum. Nefes almaya ihtiyacım var, nefes. Ama bu kadının da sana ihtiyacı var. Bu kadın günlerdir ilaçlarla ayakta duruyor. Kızını kaybettiğine mi üzülsün, senin merak etsin oğlum. Ha? Bencilce davranma. Bencilce davranma da gel bizimle kal.
Nerede şimdi abi?
Biz de. Ben senin de bizimle birlikte kalmanı istiyorum Can. Aslanım benim. Hadi git üstünü giy. Gidelim evimize.
Tamam abi.
Gel. Gel oğlum buraya gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.